Yokuş kalkış alanına yaklaşırken aynamız ile trafiği kontrol edip sağ sinyal verip durmamız gerekiyor. Durduktan sonra yine aynı şekilde sola sinyal verip aynamız ile trafiği kontrol edip ondan sonra park alanını terk etmemiz gerekiyor. Paralel park alanında ise herhangi bir dubaya, dubaların altındaki sarı çizgilere ve kaldırıma aracın temas etmemesi gerekiyor. Temas etmesi gereken tek yer aracımızın yerdeki 50 santimlik sarı çizgi. Ön ve arka lastiklerimizin ikisi de bu 50 santimlik sarı çizgiye temas etmesi gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken iki önemli nokta ise park alanına yaklaşırken sağ sinyal verip duracağız. Parka girdikten sonra yine park alanını terk ederken şekil A'da olduğu gibi sola sinyal verip park alanından çıkış yapmamız gerekiyor. 25 metre geri geri gelme alanına sağ sinyal verip bu şekilde giriş yapıyoruz. Vitesimizi geri alıp düz bir şekilde geri geri gelmeye çalışacağız. Geri geri gelirken konilere, konilerin altındaki düz sarı çizgiye ve kaldırıma kesinlikle temas etmememiz gerekiyor. Geri geri gelirken fazla zigzag yapmak, fazla dur kalk yapmak bunlar da kalma sebepleri. Kısmen düz bir şekilde şekil A'da olduğu gibi geri geri gelmeniz gerekiyor. Park alanından çıkarken de sola sinyal verip çıkış yapmanız gerekiyor. L park alanına girerken sağ sinyal verip uygun bir yerde durmamız gerekiyor. Park alanına girdikten sonra vitesimizi geri alıp aracımızı ayarlayıp tek hamlede park alanına giriş yapmamız gerekiyor. Park yapma esnasında dubalara, dubaların altındaki sarı çizgilere aracın temas etmesi kesinlikle kalma sebebi. Tek hamlede bu şekilde aracımız park alanına girmesi gerekiyor. Çıkış yaparken de sağ sinyal verip sağa doğru çıkış yapmamız gerekiyor. Ve yine aynı şekilde çıkarken de herhangi bir yere temas etmek kalma sebebi.
Ani fren alanına ikinci vitesle ve yaklaşık 30 km hızla girmeniz gerekiyor. Dur komutu geldiğinde aracınızı durduracaksınız. Gidelim komutu geldiğinde aynalar ile trafiği kontrol edip sola sinyal verip hareket etmeniz gerekiyor. Bunların dışında arkadaşlar tek bir sinyal hatasında kalırsınız. Kavşaklara hızlı ve kontrolsüz giriş yaparsanız kalırsınız. Şerit çizgilerini takip edememeniz, sağa sola zikzak yapmanız kalma sebebi. Aynalar ile trafiği yeterince kontrol etmemek ve trafiği tehlikeye düşürmek, bunlar kalma sebepleri. İnşallah bu video sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah herkes umduğu sonucu alır.